iki bin yirmi altı Honda City hakkında merak edilen her detayın netleştiği bu yeni model, markanın uzun yıllardır kompakt sedan sınıfında oluşturduğu güveni daha ileri taşıyan bir tasarım anlayışıyla sürücülerin karşısına çıkıyor. Bu modelin sunduğu yenilikler sadece dış görünümle sınırlı kalmıyor, iç mekandan motor yapısına, güvenlikten dijital sürüş deneyimine kadar uzanan geniş bir modernleşme çizgisi içeriyor. Günümüz kullanıcılarının beklentilerini fazlasıyla karşılayan yeni Honda City, özellikle genç sürücüler ve aile kullanımı için ideal bir denge sunuyor. Bu notlarda da, özellikle tasarım detaylarından yeni teknolojilere, performans özelliklerinden günlük kullanım konforuna kadar her noktayı sade ve anlaşılır bir dille anlatmaya çalışıyorum. iki bin yirmi altı Honda City dış tasarımda daha sportif hatlara, keskin L E D far gruplarına ve genişletilmiş aerodinamik karaktere sahip. Hem önden hem arkadan bakıldığında enerjik ve modern bir çizgi yansıtıyor. Aracın gövdesinde kullanılan hafif ama dayanıklı malzeme hem yakıt ekonomisine hem de sürüş performansına katkı sağlıyor. Genişletilmiş ızgara yapısı ve yenilenen tampon çizgileri araca daha premium bir görünüm kazandırıyor. Honda'nın bu modelde tercih ettiği gövde renkleri de daha canlı, daha metalik ve daha iddialı tonlardan oluşuyor. Bu da aracın şehir içinde dikkat çekmesini sağlayan bir etki yaratıyor. İç mekanda ise büyük bir dijital gösterge paneli, güncellenmiş multimedya sistemi ve daha kaliteli malzeme dokuları karşılıyor. Yumuşak kaplama yüzeyler, geniş saklama alanları ve artırılmış omuz ve diz mesafesi özellikle uzun yolculuklarda konforu bir üst seviyeye taşıyor. Orta konsolun sade ve işlevsel yapısı kullanıcıyı yormayan bir ergonomi sunuyor. Yeni nesil multimedya ekranı daha hızlı bir işlemciyle destekleniyor ve Bluetooth, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto gibi modern bağlantı seçenekleri sorunsuz şekilde çalışıyor. Ayrıca kablosuz şarj bölümü ve geniş U S B girişleri günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor.
iki bin yirmi altı Honda City motor seçenekleriyle de dikkat çekiyor. Daha verimli bir yakıt tüketimi sunan güncellenmiş benzinli motor, şehir içi trafikte sessiz ve akıcı bir sürüş sağlıyor. Hızlanma tepkileri daha kararlı, vites geçişleri ise daha pürüzsüz hale getirilmiş. Honda'nın geliştirdiği yeni C V T şanzıman yapısı daha doğal bir gaz tepkisi sunuyor ve hem ekonomik hem de keyifli sürüş için ideal bir denge oluşturuyor. Yüksek mühendislik kalitesi sayesinde motor, daha düşük titreşim ve daha az yakıt tüketimiyle dikkat çekiyor. Güvenlik konusunda da Honda City önemli yeniliklerle geliyor. Honda Sensing